Evet, merhaba gençler. Şimdi de sayfa 25'teki sıra sizde sorularını çözeceğiz. Binom açılımında arkadaşlar terim sayısı üssün bir fazlasıydı. Yani buradaki m artı 1 nedir? 11'e eşit olacak. M buradan nedir? 10'dur. Şimdi bunları arkadaşlar unuttuğumuzda nasıl hatırlayabiliriz bu şekilde bir fazlası olduğunu? Şimdi Pascal üçgeni hatırlayacak olursanız şu şekilde. Mesela şurası A artı B'nin karesi. 3 terim var gördüğünüz gibi. 3 terimin katsayısı. Burası A artı B'nin açılımı. Bu şekilde devam ediyor. Başka nereden hatırlarız? Örneğin A artı B küpün katsayıları neler? 3'ün sıfırlısı, 3'ün birlisi, 3'ün ikilisi, 3'ün üçlüsü diye devam ediyor. Gördüğünüz gibi üssü 3 ama terim sayısı nedir? Bir fazlasıdır. Buradan da biz üssün bir fazlasının olduğunu kolayca hatırlayabiliriz. İkinci soru. İkinci soru iki yoldan çözelim. Birinci yol çok uzatmadan çözelim. Ama bu birinci yolu her zaman uygulayamayabiliriz bu tip sorularda. Ne zaman uygulayabiliriz? Eğer içerideki terimlerin bilinmeyenlerin üssü 1 ise bu durumda biz kısaca şöyle diyebiliriz. Buradaki k değeri direkt 8 artı 7'den 15'tir. Eğer dediğim gibi buradaki m ve n'nin üssü farklı olursa nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Biz burada a çarpı m üzeri 8 çarpı n üzeri 7'nin kaçıncı terim olduğunu bilmiyoruz. Bu nedenle şöyle diyeceğiz. Terimin numarasını bilmediğimiz için k, r diyeceğiz. Sonra 4m üssü k eksi r birinci terimin üssü ikisinin farkı çarpı eksi 3n üzeri r ne eşit olacak? A çarpı m üzeri 8 n üzeri 7'dir. Hemen buradan şöyle yapıyoruz. Aynı türden, daha doğrusu aynı tabana sahip olanların eşitlersek buradan R'nin 7 olduğunu, R'nin 7 olduğunu, sonra şurada M'nin üzerinde 1 var. 1 çarpı K eksi R de 8'dir. K eksi R de 8'dir. R'nin yerine getirelim 8'i yazalım. 7'yi yazalım. Buradan da K eşittir ne olur? 8 artı 7'den 15 bulunur. Zaten birinci yolda da ne bulmuştuk? 15 bulmuştuk. Bu soruyu arkadaşlar normalde binom açılımı yaparak kolayca bulabiliriz. Yani mutlaka bulabiliriz ama biraz işlem uzayacağı için biz burada en basit şöyle çözelim. Katsayılar toplamını bulmak için x ve yerine 1 yazıyoruz. Katsayılar toplamı için x ve yerine 1 yazdığımızda ne olur? 4 eksi 2 üzeri 8'den 2 üzeri 8. O da 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 4'ten 16 çarpı 16 256 katsayılar toplamı.
Sabit terimini bulmak için de sabit terim için bilinmeyenlerin yerine 0 yazılır. Ama tabi böyle polinom şeklinde olan ifadelerde ancak x ve y yerine 0 yazabiliriz. Eğer payda olursa bu durumda paydaya 0 gelemeyeceği için farklı bir çözüm uygulamamız gerekir. Ama bu soruda çok uzatmaya gerek yok. Sabit terimi bulmak için x ve y yerine 0 yazmamız yeterli. Bu durumda 0 üzeri 8'den 0'dır.